Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Seçimin ilk istifası İyi Parti'den geldi, görevinden ayrıldı. İyi Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu, sosyal medya hesabından görevinden istifa ettiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde sonuçlar belli oldu. İyi Parti, Türkiye genelinde yüzde dokuz virgül yetmiş dört oy alarak M H P'nin altında kaldı. Seçimlerde umduğunu bulamayan İyi Parti'de istifalar gelmeye başladı. İyi Partili Kadıoğlu istifa etti. İyi Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu, sosyal medya hesabından görevinden istifa ettiğini duyurdu. İstifasını yöneticilerimizin ısrarı üzerine beklememi rica ettikleri için bugün açıklıyorum, diyerek duyuran Kadıoğlu, daha önce bir partiden iki kere il başkanlığı teklifi ve bir başka partiden kurucu üyelik teklifi almama rağmen partime sadakat sebebiyle hepsini elimin tersiyle ittim, dedi. Açıklamasının devamında Kadıoğlu, parti kuruluş aşamasında kendine verilen sözlerin yerine getirilmediğini dile getirdi.